Arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaprak et döner yapacağız. Öyle güzel bir döner yaparız. Parmak yediren et döner yaparız. İlk önce etimizi açıyoruz. Sonra etimizi sosluyoruz. Şişe takıyoruz. Dönerimizi pişirip servis yapıyoruz. Bunu birlikte yapacağız. Umarım güzel bir çalışma olur. İlk önce etimizi tanıtalım. But kısmında olması lazım. Gördüğünüz gibi bu şekil olması lazım. Soslarımız soğandır. Rendelenmiş soğan. Domates. Rendelenmiş tabi. Karabiber. Tuz. Süt. Yaprak dönerin sosları bunlar. Bu şekil karıştırıyoruz. Yaprak dönerimiz hazırlık aşaması tamam. Arkadaşlar, dönerimiz e, pişirme aşamasında şimdi. Gördüğünüz gibi yaprak döner.
Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tür videolara devamı için. Arkadaşlar afiyet olsun.